Arkadaşlar. Bugün Franco aldım. Kanser bir Franco geliyor kardeşim bak. Kanser, en kanserinden. Karşıda iki tane ormancı var, acaba hangisini kışkırtsam? üç girdik. Ben, Abdullah, Efe girdik. Efe Selena oynayacak.
Abi gözünü.
Selena Franco yapacağız. Tutturabilirse Efe zor bir ihtimal stand tutturması. Çok
Zask. Bak.
Ben bunun Allah'ını kitabına söveceğim şimdi.
Efe sakin canım benim. Efe sakin. Başaramadık abi. İstediğimizi alamadık.
Zask aptal mısın kardeş?
Şimdi çok yaratıcı bir şekilde müzik yapacağım, sonra siktir diyeceksiniz.
Kanka chat'i kapat, chat'i kapat.
Aa kardeşim Blue'yu almışım ben ya. Bir, birinciyi çektim.
Abi iki bir iki bir atıyorum. Bu ne? Selena ile iki bir nasıl atabilirim?
Kanka atamazsın, yapacak bir şey yok. Zask gitmesi lazım oraya. Oğlum biri bana biri çarpma attı.
Hı. İkinci defa bozdum adamı.
Geliyorum Ahmet. Ahmet geliyorum, geliyorum.
Kardeşim bir daha bozulursa bu adam bana söver. <laughs> Kardeşim kanser.
Oğlum ya. İp atamadım. Kaç kaç.
Oğlum o kadar kanka Leblebi, o kadar salak bir leblebi ki.
Sövmemiştir değil mi lan adam bana? Bekle bekle.
Ne yapıyor lan bu? Ölürüm ha.
Sen git sen git.
Vallahi ölürüm.
<laughs> Bir daha çektim.
Hmm, ben çektim.
<laughs> Dakika iki oldu, adamlar babalamadı.
Benim buraya bitecek.
Tamam ben bırakıyorum artık oğlum. Adamlar dakika sen Abdullah ikinci buff'ını alacak, adam daha ilk buff'ını alamadı. Adamların buff'ını çeke çeke şeyim bitti lan, manam bitti.
Aa, Zask ölmeye de başlamış. Harika ya. Tam oyuncu.
Kardeşim professional player. Ha adamlar bırakmış artık.
Bu adam tek başına değil mi yukarıda ya?
Ben en son çektiğimde artık buff bırakmış adamlar.
Karşımdaki iki v bir
Bu arada buff duruyor mu?
Duruyor hala.
takımdaki iki iki kili bende be.
Hadi be. Bakayım.
O duruyor mu hala buff?
Duruyor hala burada.
Girelim.
Aha.
Ben buff istiyorum.
Abdullah abi gerek yok.
Ahmet tut. Ahmet tut. Ahmet tut.
Ya.
Çok güzelsin.
İstiyor musun buff'ı?
Kanka ben bu buff'ı istiyorum.
Tamam.
Selena'yı oynamıyorum ya. Şurum ya.
Bir dakika ama bir saniye, bir saniye, bir saniye. Benim için de. Ben çıktım valla.
Kardeşim Franco Franco burada kardeşim, sen nereye doğru kaçıyorsun?
Evet.
Abdullah seni peşliyor adamın, görün değil mi? Bak adamı çektim hemen.
Eyvallah. Level kasmış. Tamam burada. Hareket hızlı ve polise gider.
Tamam. Efe'cim ben kaçtım oradan. Karşı ormancıların iç, böyle yazık ettim ya. Adamların durumlarına bak. Şey daha dört olamamış. Helcurt daha dört olamamış. Şey, ha yeni oldu dörtü. Abdullah'ın ikinci buff'ı, adamlar daha blue buff alamadı lan.
Oğlum ya. Önce şey geçti abi. Oğlum adam yukarıdan görüyor ha.
Hadi.
Kimse oradan yok etmiyor.
Ha, yersin yersin. Kardeşim lokal no altı badangı.
Yani belli olmadı.
Efe çaktırma, ben buradayım.
Lokal yani.
Efe ses çıkarma bak. Tuttu mu?
Ben ona değil, ben o Allah Zesk'i söveceğim şimdi ama.
Ya sus birader, sus sus.
Adam mis gibi oynuyor. Deske bak ya. Adam tertemiz oynuyor ya. Bak bedava mavi.
İs-, bak istiyorsan ult atarım bak. Ah be kardeşim. Karşı Helcurt bu arada şey aldı Abdullah, daha demin gördün değil mi?
Abi ne yapıyor bunlar?
Kaplumbağa.
Kim aldı?
Ha, Helcurt'ta kaplumbağa vardı.
Abi, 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 abi.
Sizin o mis gibi oynuyor dediğiniz Zesk karşıdaki tek iki, iki, iki kili veren Zesk haberiniz olsun.
Ya oğlum dalga geçiyorsun.
Oğlum biz Zeske iyi demedik ki.
Bu da ciddi alıyor.
Abdullah kaplumbağası var lan bunun.
Kanka bana yok.
Hı.
Sen onu ulti atamıyorsun değil mi?
Atarım herhalde de korkuyor benden artık.
Hayır ama atamıyorsun sen onu ulti.
Bak deneyeyim hadi. Attım.
Oğlum oğlum beni tuttu, beni tuttu. Ya oğlum başlayacağım şimdi. Ya kanka çıktım.
Ulti atabiliyormuşum bu arada Helcurt'e.
Oğlum lan nerede yoksa? Ben kaçtım kanka, mavi, mavi gitti. Aykut da geldi oraya.
Ben kaçar babacım. Ben kaçar.
Kanka mana yok ya. Enerji yok. Gerek ya.
Aha, Helcurt öldürdüm. Yes, Helcurt öldürttüm. Abicim yaşıyorum ben bu hero'ya ya.
Desk. Hadi desk.
Kardeşim ben yaşıyorum şu hero'ya ya.
Evet.
Buradan Abdullah'a özel ders verilir. Franco nasıl oynanır?
Yok sen önce bir şu oynamayı öğren.
Kardeşim biz de biz de bunun ağ babasıyız kardeşim. Biz de bunun ağ babasıyız. Şşş, Abdullah yoksun kardeşim.
Canlı.
Lan?
Ya gene mi ya?
Kardeşim. Ah be. Ah. <laughs> Ateşe bak. Şuradan.
Sağ ol.
Efe hiç yeltenme. Efe hiç yeltenme.
Oy kardeşim.
Sal bunu bana.
Kardeşim helikopter.
Boşuna bekle, ben çarpım var. Çarp açacağım. Allah Allah. Ne şerefsiz oğlum Fanny'im. Sana bir de mavi mavi salacağım.
Bir fanatizm.
Sen nerede bekliyorsun?
Fanny asla buff salmaz.
Mavi salan Fanny.
Bencil.
Bencilim kardeşim.
Abdu Abdullah ormancıysa kolay kolay buff salmaz.
Mavilerin hepsi benim.
Siz de kolay kolay yardım etmiyorsunuz belki.
Lan ne yapıyor?
Ben törpü alma zamanı gelmiş.
Aga be.
Lan! Lan! What the fuck? <laughs>
Kardeşim adam player ya. Adam turtle oluyor.
Harbiden oğlum adam var ya. Cin çıktı ya.
Ab Abdullah'tan daha çok turtle aldı lan adam.
Adam mavi buff'tan çok kaplumbağa aldı ha Ahmet.
Kardeşim mavi buff alamadık hiç. <laughs> Küçük bir detay.
İşte oğlum bak.
Bilmiyorum, en son dakika ikiydi, ben hala adamın buff'ını çekiyordum.
Ondan sonra buff'ları full ben aldım yani. Adamlar buff'a gelmedi. Baktılar sen salmıyorsun.
Aga be. Oğlum yazık lan, dakika ikide adam dört level olamamıştı.
Ha bacısı nerede? Ben de bir girsem oraya ya. Çok darlıyorum adamları.
Tuttum tuttum, ulti attım ulti attım. Kardeşim biz öyle bir Franco oynarız ki öldürtmeyiz, öldürürüz kardeşim.
Ananı avradını. Cana bak. Bak bak cana bak. Oğlum gitti ya. Çarp atsaydım keşke ölürdü her türlü.
Efe öldüm dedin değil mi Efe?
Vallahi daha kıstı.
Efe orada öldüm dedin değil mi?
Sağ ol.
Lan Efe'nin niye sesi yok?
Konuşmuyorum. Ben W sana düştü bana.
Hak etmişsin kardeş.
Kardeşim Blue benim balım.
Oğlum biri bana yardıma gelirse ben bu adamı öldürtürüm bu arada.
Kasıtlı bak aha
Kardeşim ben seni evinden alırım dediysem alırım kardeşim. Kardeşim ben seni evinden alırım dediysem alırım. <laughs> Moderatore Ganjirani. Ay çekemedim.
İranlara mı sövüyor?
Kardeşim bizde de İranlı var ya. Hayır, hem de bizde İranlı var iki tane. Kim kim skorodo adjiri.
Oğlum ne oldu lan orada?
Kardeşim kill aldırdık, kill. Çaktırma.
Baban oynuyor ha. Baban var ya tam bir gamer ya.
Bak bak bak.
Bir ya.
Adam doğdu, çektim. Bak doğdu, çektim.
Selena tam kör atıyordu.
Adam doğma süresinde hesap babamın bir kafasına kanca gördüm. Allah'ım o neydi? Yaptım mı spor Abdullah ben?
Ne yapıyorsun lan arada? Arada var ya şu attığın küler tutuyor Ahmet.
<laughs> Attım arada arada mı ayıp ediyorum bak, kalbimi kırdın. Efe çöpünden daha iyi oynadım bu arada.
Hadi hadi kapat kapat videoyu kardeşim kapat. İnsanlar daha fazla senin rezil olmasını hadi.
Kardeşim yüzde yirmi sekiz taklamışım, yüzde on hasar vurmuşum. on on iki tane de asist yapmışım. Ben daha ne yapayım bu takıma ya? Ben daha ne yapayım? Kardeşim iki tane İranlı'yla kazandık. Bu arada altını çizmek isteyeyim yani. İstiyorum yani. İki tane İranlı'yla kazandık. Küçük bir dipnot.
O bir tanesi Allah'tan bir kapalı.
<laughs> Tamam tamam. Neyse. Ee, videoyu beğendiyseniz bir abone, bir like olur atarsanız kendi bizi mutlu, çok mutlu edersiniz. Kendinize bakın. Allah'a ısmarladık.